Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ecrin'le birlikte balonlara biz top bağladık ve Ecrin o topları almaya çalışacak. Hadi bakalım anneciğim. 1, 2, 3. Aferin. Çek çek çek. Aferin benim kızıma. Evet. Hadi sepetine at bakalım topunu. 1. Birinci topu aldık. Hadi bakalım diğer topları da topla. En sondaki topta bir sürprizimiz var değil mi Ecrin? Evet. Hadi bakalım zıpla zıpla. Zıpla. Evet hadi. Az kaldı. Aferin kızıma, çek. Çek bırakma. Aferin sana. Çıkar bakalım topunu. Evet at sepetine anneciğim. At sepetine. Hadi bakalım at sepetine. Diğer topları da yakala. Hadi anneciğim. Hoppa, evet yakaladı, sarı topu da yakaladı annesinin gülü. Aferin sana. Diğer topları da yakala bakalım. Evet aferin, mavi topu da yakaladık. Diğer topları da yakala. O topa yetişemezsin. Diğerlerine yap. Diğerlerine, evet. Evet, kırmızıyı yakala. Ve yakaladı anneciğim kırmızıyı. Aferin benim güzel kızıma. At bakalım sepetine kırmızı topu. Şimdi sarı topu yakala. Bak orada sarı var. Evet. Sarıyı yakala anneciğim. Diğer sarı topu yakala bakalım. Diğer sarı topu. Sepetini çek oradan bir. Yakaladı ve balonu da düşürdük. Tamam, düşsün balon. Çok güzel. Evet. Çıkar bakalım, at sepetine. At bakalım. Çıkarabilirsin. Bak çıktı. Gördün mü? At sepetine. Yeşil balonları mavi. Zıpla. Zıpla maviye. Maviye zıpla. Evet. Yakala. Ay, aferin. Çek çek çek. Bırakma sakın, çek. Bırakma. Çek anneciğim. Çek. Aferin sana. Çıkar bakalım topunu. Çıkıyor değil mi? Bak çıktı.
Evet, at topunu da diğer mavi topu yakala. Bak arkanda, evet. Hoppa, aferin sana. Oo, balon da geldi. Hadi bakalım. At sepetine, bir tane yeşil kaldı. Yeşil topu da yakala. Hoppa, evet. Her yer balon oldu değil mi anneciğim? Çok tatlı ama hala yukarıda balonlarımız duruyor.